Hepinize merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlerle beraber top oyunu oynayacağız. Hadi bakayım. Hayır, böyle bir şey. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber top oyunu başlıyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Falan falan diyorlar. Başlayalım. Yine oynuyoruz. Arkadaşlar. Böyle oynuyoruz.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Geliyorum da evime gideyim.
You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry.
Dondu ve ben bittim. Olmadı.
Ben şimdi.
Hayır, ben kardeşimin yüzünden. Arkadaşlar oynamıyorum, oynamıyorum. Bakın. Oynamıyorum.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Evet, güzel. Ben üçüncü yere kadar geçmeyi başardım.
Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by.
Bak böyle yaparsan zaten bak.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Gördüğün gibi dondu.
And oh my, I like your style.
İnternet gitti değil mi sizde? Bana gidip geliyor.
You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey.
Gel gel.
And when you're done, I make you do it all again.
Arkadaşlar ikinci tura geçtim. Ateş topu. Kapıyı aç gir.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say,
Yandık. Şimdi ise kaç dakika olmuş? 3. Ben 5 dakika yapacağım. Şimdi ise kardeşim oynayacak. Bekleyin siz. Burak bak mavili hem de gel otur. Kamerada. Aa evet. Al bakalım. Başla Burak kaybetti.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you.
Aa, yandı. Hadi bir daha kaç dakika? 4. Hadi. Başla. Başla bakalım. Anne gibi. Anne.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Aa, ver misin? Verir misin? Arkadaşlar görüntüyü kapatıyorum ben. Nerede? Hı. Görüntüyü kapat. Ekran görüntüsünü kapat. Fırça kaldı tek. Ekran görüntüsü açayım bari. Hı, tamam. Al bakalım. Burak. Arkadaşlar ben size iyice net bir şekilde göstermek için yaptım. Hadi. Şimdi oynayalım bakalım.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand.
Verir misin de?
Şimdi sen de.
Ve arkadaşlar bay bay diyeyim sonra oynayalım.
Şimdi sen de.
Arkadaşlar kanalıma like atarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Şimdi sen de.